Fatma Girik aramızdan ayrıldı maalesef, hayata gözlerini yumdu. Bu sabah saatlerinde geldi bu haber. Az önce de teyit ettik, maalesef Fatma Girik'i kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Maalesef.
Hepimiz için şahane bir insan idi.
Ya müthiş bir sanatçı. Yakından tanıma fırsatını olduğumu bilmiyorum.
Çalıştım hatta.
Evet.
Söz Fato'da programı vardı. Orada damdan dala uçar kaçardık hep beraberce.
Evet. Evet.
Ve maalesef ki o
Ben de bir dizi filmde oynadım kendisiyle beraber.
cengaver bir ablamızdı yani.
Öyledir değil mi?
Harikulade. Belediye başkanlığı var idi.
Korkusuz. Tabii.
Sadece hani sanatçı duruşuyla değil, siyasi duruşuyla da dikkat çeken bir ablamız idi.
Evet.
Bir sanatçı idi.
Çok genç, 79 yaşında. Memduh Ün'le büyük bir aşk yaşadı. Dillere destan bir aşkı vardı ünlü yönetmen. 2015'te kendisini kaybetti. Ondan sonra da Fatma Hanım da bir takım sağlık sorunları yaşadı. Hatta ben en son 2 sene önce yine bir hastanede tedavi gördüğü hastanenin çıkışında karşılaşmıştım. Bir iki defa beyin ameliyatı olduğunu biliyorum. Yanlış tam bilgi vermek istemiyorum ama yine de dimdik o çok naif, zarif haliyle duruyordu Muratçım. Gözleri ışıl ışıl.
Aynen.
Çok değerli bir isim. Ben tabii ki sette uzun süre dizi film çektiğimiz için işte sen de aynı şartlarda çalışmışsın. 180'den fazla film, onlarca dizi, Türk sinemasının televizyon programları, Söz Fato'da gibi rekorlar kıran, reyting rekorları kıran çok değerli işler yaptı.
Tabii. Televizyon programı hem de nasıldı ya? Benim ilk mesleğe başladığım zamanlarda 94'lerden bahsediyorum ve o televizyonda esip gürlediği zamanları hatırlıyorum da hani o delikanlı bir havası vardı ya ve Şişli'nin de, İstanbul Şişli'nin de efsanevi belediye başkanlarından biriydi. Ve hani o duruşu da dikkat çekiyordu. Senin dediğin gibi Bodrum'da, Torba'da yaşıyordu. 6 aydır İstanbul'da tedavi görüyor idi ama maalesef işte sabaha karşı yoğun bakım ünitesinde bir özel hastanede yaşamını yitirdi. Gelen bilgiler bu yönde. Tabii yine bilgiler gelecektir.
Canım benim, Allah rahmet eylesin.
79 yaşında dediğin gibi.
İncecik bir fiziği vardır. Hatta tabii o zaman ben de çok gencim, yeni daha mesleğe başlamışım. Sette tabii kendisinden çok fazla şey öğrendik. Böyle o gözlerinin içi her an yaşayan bir hikaye vardı gözlerinde.
Masmavi.
Murat hatırlarsın. Hatta böyle bir ağlama sahnelerinde Fato tut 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 gözyaşını derdi sevgili yönetmenimiz. Tut akıtma derdi, hemen tutardı onları. Ya gerçekten çok duygusu yüksek bir oyuncu. Çok değerli bir isim. İncecik, aynı bedende kostümler giyerdi yeri geldiğinde.
Evet.
Çok değerli bir isim. Çok yönlü. Ben çok üzgünüm. Çok son zamanlarda çok uğraştı sağlık sorunlarıyla.
Çok hepimiz için. Hepimizin efsane isimlerinden biriydi. Dört yapraklı yonca Türkan Şoray hayatta.
Filiz Akın.
Sevgi selam. Filiz Akın, sevgi selam. Fatma Girik ve Hülya Koçyiğit.
Hülya Koçyiğit.
Ve dört yapraklı yonca'nın bir tanesi şimdi maalesef aramızdan ayrıldı.
Evet. Maalesef.
Güzel gitti, güzel yaşadı. Dirençli yaşadı, coşku dolu, umut dolu yaşadı.
Çok doğru.
Bunu da hepimize aktardı. Allah'tan rahmet dileyelim.
Evet.
İlk filmi 14 yaşında çekilmiş, bak düşünsene.
Düşünebiliyor musun?
Yani 180 tane filmden, hatta daha fazlasında o dönemin şartlarında.
200 hatta dediler değil mi? Evet.
O dönemin şartlarında şahane.
O dönemin şartlarında Kanlı Nigar, Yılanların Öcü, yani onlarca gerçekten dünya çapında tanınan, bilinen çok değerli bir isim.
Tabii canım, aynen.
Bak en son 2012'de Babalar ve Evlatlar dizisinde oynamış. Yaklaşık bundan 10 yıl önce.
Evet. Sonrasında da zaten.
Fatma Girik'in olduğu her iş her zaman farklı isimlendirilmiştir, anılmıştır zaten.
Allah'tan rahmet dilerim. 89, 84-89 arası değil mi? Tabii. Sosyal Demokrat Halkçı Parti vardı bir dönem.
Şişli Belediye. Hı hı.
O Şişli Belediye Başkanlığı yapmış idi o dönemde de. Zaten şimdiki Sayın Belediye Başkanı da o ekipte çalışan, yani o ekolün devamı diyelim.
Aa.
Fatma Girik'te çalışan bir Muammer Bey. Bir kez daha hem sanat dünyamız, artık ya tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun diyelim.
Evet, tüm sevenlerinin, ailesinin, ablası ve annesi galiba Bodrum'daki evlerinde yaşamaya devam ediyorlar diye bir haber okudum.
Yani sadece sanat çevresi değil. Devam ediyorlar, evet. Hı hı.
Allah onlara kuvvet versin, sabır versin. 79 yaşındaydı Fatma Girik, çok değerli sanatçımız. Yaklaşık 6 aydır galiba tedavi görüyormuş. En son Covid'den mi öldü? Hastanede 2 haftadır yoğun bakımdaymış. Çok yakını Filiz Kalkavan değil mi? Öyle bir isim geldi.
Evet.
Çok yakınında her zaman bir an yalnız bırakmadan kendisinin yanında olmuş. Ondan da Allah razı olsun.
Ya bu arada bir düzeltme yapayım. 84-89 dedim ama 89-94 arasındaki yerel yönetimde Şişli'nin belediye başkanı idi.
Evet.
Zaten ondan sonra da televizyon programlarına başlamıştı. İşte görüyorsunuz Fatma Girik'i kaybettik efendim. O masmavi çakar gözleriyle bize gülümserdi.
Canım benim. Evet.
Şimdi tabii ilerleyen dakikalarda açıklamalar da gelecektir. Neden, nasıl oldu? Bir hayli fazla altın portakal kazandığı da söz konusu elbette.
Evet.
Dönemin güzel insanlarından biri idi.
Evet.
Maalesef hayattan koptu gitti.
Ailenin yakın dostlarından Fatma Girik'in aile dostlarından Filiz Kalkavan Sözcü'ye yaptığı açıklamada Fatma Hanım'la uzun yıllarımız birlikte geçti. Tedavisinin daha iyi yapılabilmesi için İstanbul'daki evine gelmişti. Yaklaşık 2 hafta önce fenalaşarak özel bir hastaneye yoğun bakıma alındı. Bu sabaha karşı yaşamını yitirdiği haberi geldi. Doktorlar ölüm nedenini henüz açıklamadılar. Biz koronavirüse yakalandığını düşündük öncelikle. Cenazesiyle ilgili işlemler henüz aydınlanmadı. Çok şu an ana haber bültenlerine düşen, medyaya düşen bir haber bunlar.
Aa. Ne güzel mi olmuşum?
Tabii.
Son röportajlarından.
Aa.
Bodrum'un güzel hanımı.
He?
Bodrum'un güzel hanımı.
İstanbul nasıl soğuk biliyor musun? Anlatamam sana.
Ben dün denize girdim.
Nerede? <laughs> Burada.
Burada. Tabii.
Ah canım.
Nasıl soğuk, nasıl? Bebeğim, haydudum, haydudum, yürü. Annem ne yapıyor anne?
Yatıyor. Çorba içirdik şimdi, yedirdik.
He.
Sabah kahvaltısı yaptı.
Yürü. Oh güzel kızım benim de. Oh haydudum.
Dikel, dikel, dikel. Dimdik yürü, dimdik.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle iyi iyi.
Merhaba.
Anneannenin odasına çıktık şimdi.
Merhaba.
Anneannenin odasındayız.
Nasılsınız?
Gazeteciler. Ha, şeydesin, havaalanındasın.
Oh.
Ha.
Mucuk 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 öptü bana.
Ha ha, daha oteldesin, anladım. İyi geçti mi tatilin?
Niye acaba?
Çok sıcak. Biraz kapatmaları lazım.
Fizyoterapist gelsin mi o? Doktor geliyordu, umuyordu.
Şey gerçi belki anneannen üşüyor diye mi açtılar bilmiyorum ama.
Bu galiba en son Bodrum'dan İstanbul'a tedavisi için geldiği dönemde. Yüzü ne kadar güzel, ne kadar dinamik her zamanki gibi.
Evet.
Hayvanları çok severdi.
Kendisine çok iyi baktı canım.
Kesinlikle öyle. Bak yine bir köpekleriyle.
Bir de az önceki o hani bir hasta yatağında bu ziyaretlerin hep sanat hayatı boyunca, belediye başkanlığı boyunca ki keza televizyonlarda da fırtına gibi reyting rekortmenleri, rekorları kırdı.
Evet yaptı.
O her pazartesi akşamı yayınlanırdı. Savaş Ay'la karşı karşıyaydı. O da rahmetli oldu tabii daha evvelinden. Bir daha izleyelim bakalım da.
Hangi durum? Ya, iyiyim, şimdilik iyiyim.
Evimize aylar sonra geldiniz.
Ha, 2,5 ay oldu.
Çocuklarınızı da gördünüz. 2,5 ay oldu.
Evet, yazın gittim, kışın geldim. <laughs>
Şu anda iyisiniz.
İyiyim, iyiyim.
Hoş geldiniz tekrar Bodrum'a.
Hoş bulduk.
Baksana nazar boncukları da takmışlar.
Hayır ya, yani çiçekçi şey, roman kadınlar var ya,
Şuraya geçseydik daha rahat.
Evet.
dişçiden çıktım da orada şeyde kadınlar verdiler, ben de kulağıma taktım.
İyi ablacığım.
Hayranların gelmiş.
Hayır, birden çoğaldınız.
Şey çantada, arabada bir şey yok değil mi? Şey alsam.
Tedavisi devam ediyordu. İşte gördüğün gibi hani tedavi bitip Bodrum'a geldiği zamanlardan bahsediyoruz.
Yürüme nasıl? Yürüme bir ara dediler çok
İstanbul soğuk, Bodrum sıcak diyor bak.
Tabii.
Yok.
Yok, bir şey yok.
tedavi nasıl gördünüz?
Kafamdaki şeyden ya, yani
Nasıl tedavi?
O atlamalarından işte
bu kafadan ameliyat oldum ya. Onun için
Beli
apartmandan apartmana,
şey oluyor.
kırılmış.
Yani ayaklarımda falan bir şey yok.
çatıdan çatıya beli kırılmıştı değil mi? Belinde platin falan vardı. Ciddi bak, çok doğru.
Tabii.
Tabii.
Ona rağmen dinamizminden hiçbir şey kaybetmemiş.
Güzel mi oldu?
Bodrum'un güzel hanımı o.
He?
Yeşilçam'ın ve Şişli'mizin büyük değeri, ilçe başkanlığı yaptığım dönemde birlikte çalışmaktan onur duyduğum eski Şişli Belediye Başkanımız sevgili Fatma Girik'i kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyim. Bu da şimdiki Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin'in bir tweet'i, zaten onunla duyduk, gördük Fatma Girik'i kaybettiğimizi.
Allah rahmet eylesin.
Az önce sen de söyledin, aile dostlarından Filiz Kalkavan ne diyor? Fatma Hanım'la uzun yıllarımız birlikte geçti. Tedavisinin daha iyi yapılabilmesi için İstanbul'daki evine gitmişti. Yaklaşık 2 hafta önce fenalaşarak özel hastaneye ve orada yoğun bakıma alınmıştı. Yaklaşık 2 hafta önce, sen de az önce söyledin. Bu sabaha karşı yaşamını yitirdi diyor Fatma Girik'in aile dostlarından Filiz Kalkavan hanımefendi. Doktorlar ölüm nedenini henüz açıklamadı ama biz koronavirüsüne yakalandığını duyduk şeklinde bir iddia var. Tabii doktorlardan resmi açıklama gelecektir. Cenazesiyle ilgili işlemler henüz aydınlanmadı. Büyük bir cenaze töreni olacağını elbette ki biliyoruz.
Tabii.